Değerli izleyenler, AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, AK Parti MYK toplantısı sonrası açıklamalarda bulundu. Ömer Çelik, Ahmet Şık'ın açıklamaları için faşizanca bir yaklaşım ifadelerini kullandı.
Arkadaşlar merhaba.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, partisinin MYK toplantısı sonrası konuştu. Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Ahmet Şık'ın AK Parti'yi hedef alan sözlerine sert tepki gösterdi.
Türkiye'nin en büyük siyasi partisine 21 yaşına girmiş, bu kadar zamandır iktidarda olan AK Parti'ye siyasi parti muamelesi yapmayacağız, örgüt muamelesi yapacağız demek dünyanın en faşizan yaklaşımıdır. Partimiz bununla ilgili hukuki süreci başlattı. Siyasi olarak rekabet ortaya koyamayanlar işte böyle örgüt diliyle konuşurlar.
Çelik, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun KHK'lılarla ilgili sözlerine tepki gösterdi.
Ben gelirsem serbest bırakacağım demek doğrudan siyasetin bu alana müdahale etmesidir. Fethullahçı terör örgütüyle mücadele konusunda bu sözlerin oluşturduğu cari açık çok büyüktür. Sayın Kılıçdaroğlu bu cari açığı nasıl kapatacaktır? Hukuka vurgu yapıyor sık sık. Fakat enteresan olan bir şey var. Bir meseleyi nasıl çözeceksin dediğinizde veya bir meseleye nasıl yaklaşıyorsunuz dediğinizde hemen hukuk dışına çıkıyor.
Efendim şimdi seçim atmosferine iyiden iyiye girdik diyebiliriz. Bununla birlikte tabii ki siyaset de kızıştı. Partiler çok önceden yaz aylarından itibaren aslında sahada yavaş yavaş adım atmaya da başladılar. Cumhuriyet Halk Partisi de biliyorsunuz ki grup toplantılarına yaz boyu da devam etti ve her grup toplantısında farklı ilde gerçekleştiriyor. Aynı zamanda da esnaf ziyaretlerine devam ediyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi lideri, milletvekilleri daha doğrusu Sivas'ta esnaf ziyaretinde bulundu. Bir tartışma çıktı. Detaylarını ekranlarınıza getirelim.
Sana göre bir şey yok. Atatürk'ün partisini ne hale getirdi? Biliyorsunuz değil mi? Atatürk'ün partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomi masası Sivas'taydı. Parti sözcüsü Faik Öztürk, Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın ve Sivas Milletvekili Ulaş Karasu'nun da yer aldığı partililer ekonomi masası toplantısının ardından esnafı gezdi.
Hayırlı günler.
Bir vatandaş CHP heyetine tepki gösterdi.
Eski bir CHP yok. Atatürk'ün partisini ne hale getirdi? Biliyorsunuz değil mi? Atatürk'ün partisi.
Ulaşım.
Bir zaman bak memleketimizin adamısın.
Ulaş.
Seni iyi tanıyorum bak. Güzel insan. Şimdi eski bir de adam gibi davranıyoruz.
Ulaşım.
Adamız biz. Ama geçmişteki ortama geri götürmeyin. Bir zaman sağcı, solcu, Alevi, Sünni aynı ortama.
Diğer milletvekilleriyle vatandaşların araya girmesiyle tartışma son buldu.
Efendim iç siyaset hareketli de dış siyaset hareketli olmaz mı diyeceğiz. Şimdi en hareketli durum biliyorsunuz ki Ege'de yaşanıyor. Yunanistan'ın tacizleriyle beraber yaz boyu devam etti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan ilk olarak Yunanistan için şımarık açıklaması geldi. Şımarıklık açıklaması geldi. Onlardaki S-300'lerin bizlere yaptığı bu ihlalleri de bu saldırıları da NATO'ya bulundu, bildirdi ve NATO'ya çağrıda bulundu. Aynı zamanlarında ekranlarınızda da görüyorsunuz sıcak gelişme olarak. Geçtiğimiz saatlerde de Hulusi Akar özel bir uçuş gerçekleştirdi. F-16 kokpitinin içerisinde Kuzey Ege'de.
Bravo. Dur. İyi komşuluk ilişkiler çerçevesinde uzattığımız barış elini tutun. Bu sözde silahlanma, sözde ittifak gibi çalışmalarla bir yere varamazsınız.
Çağrısı Yunanistan'aydı. Ege ve Doğu Akdeniz'de yükselen tacizlere tepki gösterdi. Geri adım atması için Atina yönetimine seslendi. Tarihten ders almaları gerektiğini hatırlatarak gözdağı verdi.
1919, 1922 bir işgal girişiminde bulundu Yunanistan. Bunun sonucunda da hüsrana uğradılar. Bu ısrarınızdan vazgeçin.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Eskişehir'de konuştu. Katıldığı 1. Anajet Üst Komutanlığı'nda düzenlenen Uçuş Eğitim Yılı açılış töreninde Yunanistan'ı bir kez daha uyardı.
Biz Yunanistan'ın bu şımarıklığını arkadaşlar her zaman, her yerde mutlaka cevap verdik, vermeyi sürdüreceğiz.
Akar, Türk jetlerine S-300 hava savunma sistemi tarafından radar kilidi atılmasına NATO'nun tepkisiz kalışını da eleştirdi.
Yunanistan konusunda tüm müttefiklerimizi ikaz ettik. Bunlarla ilgili NATO'nun da üçüncü ülkelerinde yaptıklarını görmesi lazım. Objektif olmalarını bekliyoruz.
Bakan Akar'ın gündeminde Amerika Birleşik Devletleri ile yürütülen F-16 tedarik süreci de vardı.
Bu F-16'larla alakalı modernizasyon çalışmamızla ilgili Amerika nezdinde girişimimiz devam etti ve devam ediyor. Süreç devam ediyor. 40 adet F-16'nın Blok 70 Viper alınması tedarik çalışması devam ediyor.
Şimdi dediğimiz gibi Hulusi Akar aynı zamanda F-16 kokpitinde özel bir uçuş gerçekleştirdi. Kuzey Ege'de peki neden gerçekleştirdi? Bu ne anlama geliyor? Hemen Ankara'ya dönelim. Detayları Serkan Kılıç'tan alalım. Serkan.
Gizem, biraz önce de haberimizde izledik. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar 1. Ana Jet Üs Komutanlığı'ndan Yunanistan'a seslendi. Her yerde mutlaka cevap verilecektir ifadesini kullandı. O cümleleri kullandıktan hemen sonra ise F-16 kokpitine bindi. Sadece sözde değil eylemle de cevap verdi ve adeta bir gövde gösterisinde bulundu. Kuzey Ege'de F-16 savaş uçağı içerisinde bir uçuş gerçekleştirdi. Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan da eşlik etti bu uçuşa ve üçlü kol faaliyeti çerçevesinde Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar dediğimiz gibi Ege'de, Kuzey Ege'de uçuş gerçekleştirdi. Aynı zamanda Çanakkale Şehitler Abidesi'nin üzerinden de geçti Hulusi Akar. Sonrasında ise tekrar Eskişehir Ana 1. Jet Üst Komutanlığı'na geldi. Yunanistan'a yönelik sert ifadeleri vardı Hulusi Akar'ın. Onları da tekrar hatırlatmakta fayda var. Yunanistan'ın herhangi bir maceraya girmemesini söyledi. Yeniden başını belaya sokmaması, yeniden büyük bir darbe yememesi, hüsranla sonuçlanacak girişimlerden vazgeçmesini istiyoruz. Bunların hepsini hatırlatmaya devam ediyoruz dedi. Birinci Ana Jet Üssü'nde 2023 eğitim uçuş faaliyetlerinin açılış yılı vardı. Hulusi Akar o nedenle Eskişehir 1. Ana Jet Üssü'ndeydi. Dediğimiz gibi Hava Kuvvetleri Komutanlığı bünyesindeki pilotlarla beraber Orgeneral Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan'la birlikte üçlü kol uçuşu gerçekleştirdi. Eskişehir'den kalktı savaş uçaklarımız ve Çanakkale semalarında uçtu. Sonrasında ise Kuzey Ege'de bir uçuş gerçekleştirdi. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Kuzey Ege'de, Ege Denizi'nde uçuş gerçekleştiren savaş uçaklarımıza yönelik Yunanistan'ın geçtiğimiz hafta içerisinde özellikle hem S-300 radar kilidiyle hem de savaş uçaklarıyla radar kilitleriyle taciz etmesi Türkiye'nin büyük tepkisine neden olmuştu ve Türkiye NATO'ya da şikayet etme sürecini başlatmıştı. Radar kayıtlarının hepsi de NATO'ya gönderilmişti. Bugün savaş uçaklarının içerisindeki isim Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Orgeneral Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan'dı diyelim.